Dünya sessizdi. Ne savaş vardı ne de barış. Sadece rüzgarın sesi vardı. Bozkır'ın uçsuz bucaksız düzlüklerinde esen, tarihi uyandırmak isteyen bir ses. Gökyüzü her zamanki gibi maviydi ama o gün başka türlü parlıyordu. Sanki yeryüzündeki bir doğuma tanıklık ediyordu. Çünkü o an tarihte ilk kez Türk adı duyuldu ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Yüzlerce yıl boyunca Orta Asya'nın geniş düzlüklerinde yaşayan kavimler vardı. Göç ediyor, yerleşiyor, kaynaşıyor, savaşıyor, barışıyordu. Ama hepsinin dili benziyordu. Hepsi göğe dua ediyordu. Ve hepsi aynı efsaneleri anlatıyordu çocuklarına. Kimi zaman Huan Huan'a bağlıydılar, kimi zaman kendi içlerinde liderler çıkarıyorlardı. Ama ortak bir adları yoktu, ortak bir yazgıları da. Ve sonra bir kavim çıktı ortaya. Demiri eriten, at sırtında kıtaları aşan, gökyüzüne adanmış bir halk. Kendilerine bir ad verdiler. Sadece bir unvan değil, bir kimlik, bir yön, bir kader. Dediler ki, biz Türk'üz. Bu ad ilk kez Çin yıllıklarında geçti. Teukyu ya da Tuörk. Demircilikle uğraşan, dağların ardında yaşayan, özgürlüğüne düşkün savaşçılar. Ama bu kelime sadece bir tanım değildi. Bir çağrının başlangıcıydı. Göçebe halkların ilk kez kendi adını tarihe kazıdığı andı bu. Zamanla bu ad dillerden dillere geçti. Yazıtlara kazındı. Orhun Nehri kıyısındaki taşlara oyuldu. Ve sonra yüzyıllar boyunca devletlerin, orduların, imparatorlukların adı oldu. Ama ilk kez, ilk kez o gün gökyüzüne bakıp biz varız diyenler kendilerine Türk dedi. Bu sadece bir kavmin yükselişi değildi. Bu, insanlığın tarihine yeni bir halkın adını yazmasıydı. Göçebe bir ruhun, gökle konuşan bir milletin doğumuydu. Ve bu öykü, o doğumun öyküsüdür. Demirle şekillenen, ateşle pişen, rüzgarla taşınan bir öykü. Göktürklerin öyküsü. Her halkın tarihinde bir kıvılcım vardır. Kimi zaman o kıvılcım bir adamdır. Kimi zaman bir isyan, kimi zaman bir ihanettir. Türklerin tarihi de bir kıvılcımla başladı. Ateşle, demirle, zincirle ve bir tek adamın öfkesiyle, Bumin. Altay Dağları'nın eteklerinde yaşayan Göktürkler, o dönemde Huan Huanlara bağlıydı. Huan Huanlar güçlüydü, kibirliydi, acımasızdı. Diğer kavimleri kendilerine bağlar, onları demir işçiliğinde çalıştırır, vergiler alır, kadınlarını cariye yapardı. Göktürkler usta demircilerdi. Madenleri eritir, silahlar yapar. Ama kendi kaderlerine zincir vuranlara boyun eğmek zorundaydılar.
Ta ki bir gün Bumin adında bir önder ortaya çıkana kadar. Bumin sıradan biri değildi. Kavminin hem savaşçısı hem de düşünürüydü. Demiri sadece kılıç yapmak için değil, milletine özgürlük dövmek için kullanmak istiyordu. Huan Huan Kağan'ına elçi gönderdi. "Bize bir prenses ver," dedi, "ki aramızda bir bağ kuralım, sadakatimiz daim olsun." Ama Huan Huan Kağan'ı küçümsedi. Bumin'in teklifini alayla reddetti. "Siz sadece demircisiniz, soyumuz size layık değil." İşte o an kıvılcım çakıldı. Aşağılanan bir halk ayağa kalktı. Demirhanede dövülen sadece silah değildi artık. Öfke dövülüyordu, inanç dövülüyordu, gelecek dövülüyordu. Bumin, Huan Huanlara savaş açtı. Kardeşi İstemi ile birlikte doğudan batıya, dağlardan çöllere yayıldılar. Kimi kavimler onlara katıldı. Kimi boylar düşman oldu. Ama Bumin yılmadı. beş yüz elli iki yılında Huan Huanlarla yapılan büyük savaşta Göktürkler ezici bir zafer kazandı. Huan Huan Kağan'ı öldü, ordusu dağıldı ve ilk kez bir Türk Kağan'ı kendi adıyla bir devlet kurdu. Bumin Kağan tahta çıktı, Göktürk Kağanlığı resmen doğdu ve onunla birlikte Türk adı da artık sadece bir kavim değil, bir devlet anlamına geliyordu. Bu sadece bir siyasi zafer değildi. Bu bir kırılma anıydı. Tarihin yönü değişti. Çin saraylarında, Pers topraklarında, Bizans sınırlarında artık yeni bir güç konuşuluyordu. Gökyüzü hala mavi, rüzgar hala sertti. Ama bu kez o rüzgar özgürlüğün nefesini taşıyordu. Ve bu zaferin ardında sadece kılıç yoktu. Bir inanç vardı. Hiçbir halk başka bir halkın esiri olmamalıydı. Hiçbir millet onurunu çiğnetmemeliydi. Hiçbir ad aşağılanmamalıydı. Göktürkler bu dersi demirle yazdı ve o yazı tarihin taşına kazındı. Özgürlük kazanılmıştı ama özgürlük sadece bir başlangıçtı. Göktürkler artık bağımsızdı ama Bozkır'da bağımsız olmak, tek başına hayatta kalmak anlamına gelmiyordu. Bumin Kağan'ın zaferinden sonra bir sonraki görev, bu yeni kurulan devleti kalıcı kılmak, dağınık boyları bir millet haline getirmekti. Bumin büyük bir liderdi ama hükmü uzun sürmedi. Zaferinden kısa bir süre sonra hayatını kaybetti. Ancak arkasında bir düzen, bir vizyon ve bir kardeş bıraktı. İstemi. İstemi Kağan, Batı'nın yöneticisi oldu ve onun liderliğinde Göktürkler sadece bir kavim değil, artık iki başlı bir imparatorluk haline geldi. Doğu Göktürk ve Batı Göktürk. Bu ikilik çatışma değil, bir stratejiydi. Bir yanda Doğu'yla ilişkiler, öte yanda Batı'ya doğru genişleme.
Bozkır'ın ötesinde devasa güçler vardı. Çin hala tehlikeliydi. Ama Göktürkler artık onların karşısında eşit bir devletti. İpek yolunun kuzeyini kontrol ediyor, ticaret yollarını ellerinde tutuyorlardı. Göçebe olmalarına rağmen bir şehir halkı kadar örgütlüydüler. Kabileler boylara, boylar orduya, ordular Kağan'a bağlıydı. Her şeyin merkezinde ise gökyüzü vardı. Tengri inancı, göğün kutsallığı hem dini hem siyasi bir dayanak olmuştu. Kağan sadece bir yönetici değildi. Tengri'nin yeryüzündeki temsilcisiydi. Bu inanç Göktürkleri farklı kılıyordu. Yönetimleri ilahi bir meşruiyete sahipti. İstemi, Kağan'ın en büyük başarısı batıya açılan kapıları zorlamasıydı. Altın Orda'nın öncüsü sayılabilecek bu hamle, Göktürkleri Sasani ve Bizans gibi büyük imparatorluklarla aynı sahneye taşıdı. İlk diplomatik temaslar kuruldu, elçiler gönderildi, yazıtlar dikildi ve en önemlisi, İstemi düşmanlarını birbirine karşı kullanmaya başladı. Sasanilerle çatışan Heftalitler, Göktürklerle ittifak kurdu. Bu ittifak sayesinde Sasani İmparatorluğu'nun doğu sınırları çöktü ve Göktürkler bir kez daha Bozkır'ın efendisi olduğunu gösterdi. Bu dönem aynı zamanda ilk Türk yazıtlarının şekillenmeye başladığı çağdı. Henüz Orhun gibi değil. Ama artık taşlara, kayalara adlar kazınıyordu. Hikayeler değil belki ama varlık işaretleri. Biz buradayız, diyordu bu işaretler. Ve artık bizi unutamazsınız. Göktürkler, at sırtında gezen bir halktan, tarihe adını yazdıran bir medeniyet haline geliyordu. Tengri'nin göğü hala maviydi. Rüzgar hala bozkırı dövüyordu. Ama şimdi o rüzgar imparatorlukların arasından geçiyordu. Göktürkler artık sadece özgür değildi, kudretliydi. Ve bu kudretin arkasında bir ideal yatıyordu. Toprakları genişletmek değil sadece. Adı ebedileştirmek. Göktürkler artık göğün altında değil, tarihin kalbinde yürüyordu. Her imparatorluk en parlak döneminde bile gizli çatlaklar taşır ve bu çatlaklar bazen rüzgarla bile derinleşir. Göktürkler artık zirvedeydi. Bozkır onların yoluydu. Ticaret yolları onların kontrolündeydi. Doğudan batıya, kuzeyden güneye uzanan bir güç olmuşlardı. Ama rüzgar yön değiştiriyordu ve doğudan bir fırtına yaklaşıyordu.
İstemi Kağan yaşlanmıştı. Gözü hala uzaklara bakıyor ama bedeni artık yavaşlıyordu. Bumi'nin ölümünden sonra Göktürk tahtı kardeşinin soyuna geçmişti. Yeni Kağanlar gelmişti. Bazısı güçlü, bazısı zayıftı. Ve işte o zayıflık anlarında Çin yeniden devreye girdi. Tang Hanedanı Göktürkleri bir bütün olarak yenemeyeceğini biliyordu ama bölerek zayıflatabilirdi ve tam da bunu yapmaya başladı. Elçiler gönderildi. Altınlar, ipekler, hediyeler ve en önemlisi fitneler. Göktürk iç siyasetinde boylar arasında rekabet her zaman vardı. Ama şimdi bu rekabet körükleniyordu. Çin sarayı bazı boylara destek veriyor, onları diğerlerine karşı kışkırtıyordu. Bazı prensler kendi kuzenlerine karşı ayaklanıyor, kağanlık makamını zayıflatıyordu. Bir diğer büyük sorun veraset düzeniydi. Göktürklerde tahta geçiş kanla ama aynı zamanda kabiliyetle olurdu. En büyük oğul değil, en yetenekli lider Kağan olmalıydı. Ama bu sistem barış zamanlarında çatışmalara neden oluyordu. Her prens kendini en layık görüyordu ve bu içeride kan davalarına dönüştü. Bir milletin gücü içindeki düzenle ölçülür ve o düzen artık sarsılıyordu. Aynı dönemde doğuda yeni bir güç beliriyordu. Tang Çin'i. Sadece askeri değil, kültürel ve diplomatik bir dev. Göktürklerin her hamlesini izliyor, zayıf noktalarını tespit ediyor ve sabırla bekliyordu. Tang Çin'i için zaman çalışıyordu. Göktürkler bölünüyor, doğu ve batı kanatları arasında güven kalmıyordu. Bazı kağanlar Çin'le işbirliği yaptı, bazıları karşı çıktı. Ama sonuç aynıydı. Birlik çözülüyordu. Ve sonra en büyük darbelerden biri geldi. İstemi Kağan öldü. Onun ölümüyle birlikte Batı Göktürklerin tutarlılığı da sarsıldı. Yerine geçenler aynı kudrette değildi. Bazıları güçlüydü ama kısa ömürlüydü. Bazıları ise hırslı ama beceriksizdi. Ve bu karmaşa içinde Çin nihai planını uygulamaya başladı. Tang orduları yavaş yavaş sınır bölgelerine ilerledi. Ticaret yollarında karakollar kuruldu. Bazı boylar gönüllü olarak Çin'e tabi oldu. Bazıları ise savaşsız teslim oldu. Göktürkler bu tehdit karşısında birleşemedi. Çünkü içeride hala taht kavgaları sürüyordu. Ve gökyüzü artık eskisi kadar mavi görünmüyordu. Çünkü bozkırın üstünde bir fırtına dönmeye başlamıştı.
İmparatorluklar yalnızca ordularla yıkılmaz. Bazen bir fısıltı yeterlidir. Bir ihanet, bir suskunluk, bir göz yumulmuş adaletsizlik. Göktürkler artık bir yol ayrımındaydı. Doğudan esen rüzgar, bir zamanlar özgürlüğü taşıyan rüzgar değil, artık fetih kokuyordu. Tang Hanedanı planını sabırla yürütmüştü. Göktürkler içeride zayıflarken Çin dışarıdan bastırdı. Elçiler sustu, ittifaklar dağıldı ve sonunda Göktürk başkenti Ordubalık Çin ordularının önünde düştü. Kağanlar esir alındı. Boybeyleri Çin saraylarına götürüldü. Bazıları rüşvetle satın alındı. Bazıları ise korkuyla diz çöktü. Ve bir sabah gökyüzünün altındaki Türk Kağanlığı resmen sona erdi. Çin kaynaklarında yazılıdır. Türk adı artık yok olmuştur. Ama tarihin kalbinde bu yalnızca bir suskunluktu, geçici bir karanlık. Çünkü Bozkır hala oradaydı, atlar hala koşuyordu ve bazı gözler hala gökyüzüne bakıyordu. yirmi yıl geçti. Çin hakimiyeti altında Türk boyları dağınık, parçalanmış, bastırılmış halde yaşadı. Ama bastırılan her şey bir gün yeniden yükselir. Bozkır'ın derinliklerinde bir adam sessizce büyüyordu. Kutluk. Soyu Göktürk kağanlarına dayanıyordu. Ama o bir prens değil, bir direnişçiydi. Bir araya gelen üç beş savaşçıyla sınır boylarında gece baskınları düzenliyor, Çin karakollarını vuruyordu. Her zafer küçük ama anlamlıydı. Her başarı diğer boylara bir umut oluyordu. Ve sonra bir gün Kutluk yüzünü göğe kaldırdı ve şöyle dedi: "Adımızı geri alacağız." Bu Kutluk yalnız değildi. Yanında Bozkır'ın en bilge adamlarından biri vardı, Tonyukuk. Bir zamanlar Çin sarayında eğitim almış, onların dilini, taktiklerini, zaaflarını öğrenmişti. Ama ruhu her zaman Türktü. Tonyukuk sadece bir danışman değil, bir strateji ustası, bir söz ustasıydı. Kutluk'a dedi ki, yalnızca kılıçla değil, sözle de savaşacağız. Adımızı taşlara yazacağız, gökyüzüne değil, geleceğe konuşacağız. Ve bu söz yeni bir dönemin başlangıcı oldu. altı yüz seksen yılında Kutluk ve Tonyukuk'un liderliğinde ikinci Göktürk Kağanlığı kuruldu. Çin geri püskürtüldü, Kağanlık yeniden birleşti. Ve en önemlisi Tonyukuk, Bilge Kağan ve Kültigin ile birlikte Türk tarihinin ilk yazılı belgelerini dikti. Orhun Yazıtları. Taşlara kazınmış cümlelerdi bunlar. Ama her biri bir çığlık, bir uyarı, bir ant içişti. Üstte mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe, Türk milleti, ilini töresini kim bozabilir?
Bu sadece bir yazıt değil, bir manifestoydu. Bir halkın yeniden doğuşu. Çin'in unutturmaya çalıştığı her şey, taşta, sözde, hatırada sonsuzlaştırıldı. Ve şimdi, yüzyıllar sonra bile, Bozkır'da bir rüzgar estiğinde, bir at kişnediğinde, bir taş yazı aydınlatıldığında, o ad yankılanır, Türk. Her şeyin başladığı yerde, rüzgar hala aynı yönden esiyor. Bozkır hala uçsuz bucaksız, gökyüzü hala mavi. Ama artık bir fark var. Bu topraklar bir isim taşıyor. Bu gökyüzü bir anlam barındırıyor ve o anlam bir milletin yankısı gibi çağları aşıyor. Göktürkler tarih oldu belki ama tarihin sadece geçmiş olmadığını bize onlar öğretti. Tarih, bir milletin kimliği, hatırası, yol haritasıdır. Kutluk Kağan'ın başlattığı ikinci yükseliş, Tonyukuk'un yazdığı kelimelerle sonsuzluğa kazındı. O yazıtlar yalnızca taş değil, bir milletin sesi oldu. Bugün o taşlara bakanlar yalnızca eski alfabeleri görmez. Bir halkın yeniden ayağa kalkışını, göğe başkaldırısını, tarihe adını yazışını hisseder. Göktürk Kağanlığı, tarihteki ilk Türk adıyla anılan devletti. Bu, yalnızca siyasi bir yapı değildi. Bir şuurun, bir dilin, bir inancın devletleşmesiydi. At sırtında kurulan bu imparatorluk sadece savaş kazanmadı. Aynı zamanda bir medeniyet kurdu. Tengri inancıyla yoğrulmuş, adalet ve töreyle yön verilmiş bir millet fikri doğurdu ve bu fikir imparatorluklar yıkılsa bile yok olmadı. Yüzyıllar geçti, Göktürkler gitti, Uygurlar, Karahanlılar, Selçuklular, Osmanlılar geldi. Ama ne zaman bir bayrak dalgalansa, ne zaman bir halk biz Türküz dese, o ilk yankı, o ilk nefes, o ilk söz hep Göktürklerden gelir. Tarihçiler belgeleri incelerken, şairler dizeleri yazarken, çocuklar adlarını öğrenirken. Bir milletin ilk sesi yankılanır, Göktürk. Göktürkler bize bir şey daha bıraktı: göğe bakma alışkanlığı. Onlar için gök sadece hava değil, bir düzendi, bir ilhamdı, bir hesaptı. Ve bu göğün altında her birey sorumluydu. Kendinden önce gelenlerin emanetini taşımakla, kendinden sonra gelenlere umut bırakmakla. Bugün hala bu coğrafyada yaşayan her yürek göğe baktığında bir zamanlar atalarının aynı gökyüzüne baktığını hatırlar. Ve bu hatırlayış bir bağ kurar. Zamansız bir bağ, silinmez bir iz.
Bir milletin adı silinmeye çalışıldı ama taşa kazındı. Bir halk yok sayıldı ama at sırtında dirildi. Bir ses susturuldu ama yankısı hala sürüyor. Göktürkler belki tarihte kaldı ama onların mirası her çağda yeniden doğuyor. Çünkü onlar yalnızca bir imparatorluk kurmadı, bir kimlik yarattı ve o kimlik bugün hala Bozkır'da esen rüzgarla birlikte yaşamaya devam ediyor.